Evet, süpürge kuyruk.
Pardon, içeride lavabo var mı? Evet var, yeşil kapı.
Bu süpürge kuyruk çok sevimliymiş ya. Hmm, su içme seansı. Süpürge kuyruklu, güzel gözlü süpürge kuyruklu panter arkadaşlar. Suyunu içiyor, su içiyor. Güzel gözlü süpürge kuyruklu panter su içiyor. Süpürge kuyruk. Çok güzel su içiyor ama baksana, kulaklarının dibine baksana, lemur gibi ya, çok güzel. Lemur panter. Güzel gözlü süpürge kuyruklu. Süpürge kuyruklu lemur panter su içiyor. Harbiden lemura da benziyor, pantere de. Hangisisin sen kedi? Tamam, suyunu iç.